Sinirlerim çok bozuk.
Eyvah.
Armağan'a geçiyoruz şimdi o zaman.
Ha, geçemezsin.
Geçiyoruz, geçiyoruz.
Geçemezsin. Ben bu kadar konuşuyorum maymun gibi.
<laughs> Estağfurullah.
Ay, yani Kibariye'yi çok mu seviyorsun?
Estağfurullah. Çok seviyor ama sevmeyen var mı?
Çok seviyorsun da.
Ben gerçekten çok seviyorum yani.
Çok teşekkür ederim.
Ki boş, sen programa başlıyormuşsun.
Çok sağ olun. Allah nasip ederse hayırlısıyla.
İnşallah. Onlar ama başka...
Allah'ım etme.
Peki.
Ha şimdi benim jeton düştü.
Armağancığım devam edelim biz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Canım yavrum.
Sağ olun.
Çocuğunu da öp, kocacığına da selamlar.
Çok teşekkürler baş üstüne.
Allah senin kalbine göre verecektir ve veriyor da, veriyor da zaten.
Amin. Veriyor, veriyor şükür, veriyor. Hepimizin kalbine göre versin.
Sağ ol, sağ ol canım.
Teşekkürler ederim.
Sağ olun Bülent Hanım. Armağancığım.
Annen için konuşacağım değil mi?
<laughs> Adnan'la başlayalım. Tabii daha
10 verdiniz.
bir 10 verdiniz bitti ama nasıl buldunuz yorumunu? Armağancığım çok pardon.
Daha ne vermem lazımdı?
Yani çok beğendiniz, bayıldınız. O...
Ha verdim, 10 verdim işte.
Tamam peki.
10 verdim çocuğum size.
Sağ olun.
Peki Armağancığım.
Çok mu beğendiniz Bülent Hanım?
Ve bu çocukta beni şaşırtan bir şey var. Bu çocuk gitti geldi başka biri oldu. Bu bu kadar iyi okuyamazdı. Buna bir sihirli değnek mi değdi?
Yok.
Bir şey oldu bu çocukta, bir şey.
Eşinden ayrılınca öyle oldu.
Ha öyle mi? Ayrıldın mı? O zaman için yanıyor demek ki senin.
Biraz eşinden ayrıldığı için yanıyor ya, ondan öyle.
Yanıyor musun?
Tabii.
Evet.
Şimdi ne dese boş.
Ay bir dakika şimdi yanıyor musun yanmıyor musun oğlum?
Şimdi Bülent Hanım ne dese boş.
Neden?
Şimdi o eşinden ayrılmış. Şimdi yanıyor dese, yanıyorum dese kız orada seyrediyor, erkeklik gururu. Yanmıyorum dese olma, yapacak geçecek işte.
Allah Allah, ne gururu mu olur bunun? Yanıyorsan yanıyorum de, cayır cayır yanıyorum de.
Yok canım, niye yanıyor? Niye desin?
Yanıyor musun?
Aa.
Yok, seviyorum tabii ki.
Seviyorsun.
Seviyorum.
O seviyor mu?
Onlar fazla girmek istemiyorum ama yani onlardan açıldı bu şey. Benimle hiçbir alakası yok. Ben elimden geleni de yaptım.
Düzelir, düzelir inşallah.
Tamam.
Düzelir. Biz şimdi...
Popstar'a katılmasını istemiyormuş kız, ondan bırakmış gitmiş.
Neden?
Vallahi.
Neden?
Adnan Popstar'a çıkınca çok havalandı diye bırakmış gitmiş. Ya öyle diyormuş.
Ama Adnan, bence Adnan hiç terbiyesinden bir şey kaybetmedi. Yani hep terbiyeliydi, hep asildi, hep kibardı. Hiçbir şey de değişmedi. Bilmiyorum. Ne diyorsunuz?
Bence de öyle.
Aynen katılıyorum.
Aa,
Kesinlikle Adnan her zaman saygılı, sevgi dolu, hürmetini yapan birisi olduğu için bir yanlış anlama olmasın.
çok asil çocuk. Çok asil çocuk.
Kesinlikle Adnan bizim tanımlamamızda böyle. Neden bu şekilde tanımlandığı bilemiyorum ama böyle onların tanımladığı gibi değil. Varsa bir ayrılık, bir hüzün, lütfen o ayrılık ve hüzün olmasın. Yani olmasına gerek olacak bir şey yapmadı Adnan.
Seni istemeyeni sen de isteme o zaman.
Öyle bir şey yok.
İsteme.
Haklısın.
Yok, her şeyi dene evlat. Her şeyi dene de ondan sonra her şeyi denemelisin.
Yani 1, 2, 3 ama yeter.
Yok hocam, benim gönlüm rahat zaten. Ben elimden geleni yaptım.
O kadar. Baktın ki olmuyor. Saldım çayıra, Mevlam kayıra, yallah. Ne yapalım yani?
Ben ayrılıktan yana olmayan biri olarak ama her şeyi denedikten sonra.
Ayrılıktan yana değil dedi, kendini yerlere mi atsın?
Hayır.
İntihar mı vakaları olsun?
Yok, sözümün anlamında bu çıkmıyor da.
Sözünü bitirse. Nasıl oluyor?
Şu şekilde oluyor.
Ha.
Ayrılıklar güzel bir şey değildir.
Şimdi.
Ama insanlar ayrılıyorlar. Doğru.
Ama
Demek istediğim son ana kadar ayrılmamak için seviyorsan arayacaksın, direneceksin ve mutluluğun için cesaretini kullanacaksın.
Hocam.
Yani mutluluk yürek ister, cesaretini mutluluğun için göster.
Evet.
Benim sözüm var.
Onun için hocam, onun için dedim ya gönlüm rahat diye.
Alırsın.
O söyledikleriniz hepsini yaptım zaten.
Peki, vicdanın rahatsa bir şey diyemiyorum evlat.
tek taraflı da hiçbir şey olmaz çocuğum.
Evet. Evet.
Sana ne dedim bak, 1, 2, 3. Ama olmuyorsa olmuyordur. Geçmiş olsun. Kendini üzmene gerek yok. Seni istemeyeni sen niye isteyeceksin? Ama birincide emek vereceksin, üstüne düş.
Haklısınız hocam.
İkincide de, üçüncüde de baktın ki konsolos köpeği gibi yalnız sen veriyorsun, gidiyorsun. O zaman olmaz. Bütün verdiklerinle birlikte süpürüp geri alacaksın. Ondan sonra sen rahat, o da rahat olur. Geçmiş olsun. Allah rahatlık versin. El Fatiha. Yalnız onu bunu bilemem. Fakat sizin bu dönüşünüzde, buraya gelişinizde fevkalade yorumlar çıkarıyorsunuz. Acaba bu haftaya münhasır mıydı diyorum. Ondan sonra bu haftaya münhasır mı dedim ama siz beni çok şaşırtıyorsunuz.
Adnan hep iyiydi.
Evet. Demek ki o hafta, yani geçen seferki şeylerde neden öyle oldu? Söylediği doğru. Ben yapamıyorum. Benim %50 kendimi gösterebiliyorum dediği vakit hakikaten haklıymış. Tebrik ederim.
Sağ olun.
Öyle mi? Vallahi bravo. Hoca diyor ki kuyruğumdan ayrılmıyor. Demek ki işte adam olacak çocuk şeyinden belli olur.
Evet Selçuk. Evet.
Bu ayrılma çocuğu. Git yapış, ders, devamlı çalış, devamlı çalış, devamlı çalış.
Evet Selçuk hocam. Evet.
Bak semeresi burada.
Evet.
Evet, maşallah.
Selçuk hocamdan Allah razı olsun vallahi hafta içi devamlı beraberiz.
Tabii, tabii, tabii.
Beni devamlı kendisi çalıştırıyor. Yani Allah razı olsun Selçuk hocamın sayesinde.
İşte bakınız, herkese ders olsun.
Evet.
Sizin şu durumunuz. Gitsinler.
Kapıya gitsinler. Hocam ben bir 10 dakika sizi görmeye geldim, saygılarımı sunmaya geldim desinler. Veya özel çalışma stüdyosuna gitsinler falan olsun filan. Ama gidin hocalarınıza, devamlı çalışın çocuğum, devamlı çalışın. İşte buyurun bakın, örneği burada canlı yaşanmış, somut gösterge.
Evet.
2 ay önceki çocukla uzaktan yakından akrabalığı yok.
Benim kızımıza, gelinimize sözüm şudur. Ha böyle yapmayın. Ha bu dargınlığı alın ayağınızın altına. Onu gebertin de. Ha bu dargınlığı ve inadı. İnadı da gururla karıştırmayın. Gurur yapacak da bir şey yok. İnat yapmayın, dargınlık yapmayın. Bunlar güzel şeyler değil. Barışın.
Sevenler ayrılmasın. Değil mi?
Katiyen ve kesinlikle.
Sevenler ayrılmasın kesinlikle. Armağancığım.
Konuşmadım mı ben?
Daha sen konuşacakken yeniden konu dağıldı falan. Sen daha konuşmadın.
Ha, konuştum <laughs> sanıyorum ben.
İstersen puan da verebilirsin.
Yok. Sen ayrıldın mı, boşandın mı?
Yani ayrıldık, boşanacağız yani. Daha tam boşanmadık. Mahkememiz var işte, mahkemeyi bekliyoruz.
Açtın mı?
Onlar açtı, ben açmadım.
Ha, sen davalısın yani, davacı değilsin.
Hı hı. Evet, davalıyım.
Ama dikkat ediyorum, senin taraftarın bayanlar bu mevzu açılınca bir alkışlıyorlar, bir alkışlıyorlar, avuçları patlıyor. Bak.
Sizin mahkemeniz bitti mi?
Yok.
Yok hocam, daha bitmedi. Bu ay mahkeme.
İlk mahkemeniz mi?
İlk mahkeme.
İlk.
İnşallah ayrılmazsınız.
Ne kadar zaman evli kaldınız?
Yaklaşık 1,5 yıl.
1,5 yıl.
Çocuğunuz falan yok değil mi?
Hayır.
Aman iyi.
Ama bir ayı bir seneyi doldurduğunuz vakit anlaşmalı olarak rahatlıkla ayrılırsınız.
Ya ayrılmasınlar ya.
E istemiyormuş kız.
İstemiyor mu? Ailesi mi?
Ailesi
Kızın kendisi istiyor mu?
Hayır hayır. Dert ne biliyor musunuz? Şarkıcı koca istemiyor kız.
Daha önce ne iş yapıyordu?
Peki
Muhasebeci miydi?
Daha önce ne yapıyordu bilmiyorum.
ben başka bir şey sorayım.
Manav mıydı?
Bu yarışmaya girerken.
Herhalde. Hayır, muhasebeci değil miydiniz siz?
muhasebe, yani akşamları normalde benim işim müzik de babamın dükkanında muhasebecilik yapıyordum.
Ben hatırlıyorum, siz ilk
Peki bir şey sorayım. Bu yarışmaya
Gündüz.
geldiğinizde ben
girerken.
Hı hı.
muhasebeciyim dediniz.
Evet.
Tamam, muhasebecilik yapıyormuş.
Doğrudur.
Ondan sonra buraya gelip artık iyice profesyonel anlamda şarkı söylemeye başlayınca belli ki demişler ki şarkıcı damat istemiyoruz.
Peki buraya gelirken bir dakika, peki buraya gelirken anlaşmadınız mı? Konuşmadınız mı?
Cevabı reklamlardan sonra geliyor.
Ya.
Görüşmek üzere.
Popstar Alaturka'ya tekrar hoş geldiniz. Reklamlardan önce Adnan şarkısını söylemişti. Uzun tartışmalar başlamıştı. En son Ebru Gündeş bir soru sormuştu. Şimdi yeniden alalım soruyu, cevabıyla devam edelim.
Sordum ya.
Ama unutmuş olabilirler.
Öyle mi?
Siz hatırlıyorsanız.
Ben de unuttum. <laughs> Ben de unuttum vallahi.
<laughs> Peki bilmiyorlar mıydı demiştiniz galiba.
Ya ben senin bu yarışmaya gireceğini biliyor muydu, bilmiyor muydu eşin?
Biliyordu.
Ya bu yarışmaya girildikten sonra neler olabileceğini daha eski önceki yarışmacılardan falan bilmiyorlar mıydı yani?
Ya, hayır. Yani sonradan zaten başladı bu yarışmaya girdikten sonra.
Yani hem seni buraya gelmene izin veriyor.
Evet.
Ondan sonra da diyor ki sen oldun, ben bunu beğenmiyorum diyor.
Yani aslında
Bu da değil. Ya tamam anladık yani kapalı bir şeyler tabii ki aile içidir, girilmez ama aile istemedi o zaman senin şarkıcı olmanı.
ay a, yani aileden kaynaklanan aslında eşimden yana da değil. Onun gibi bir şey, evet.
Anladım. İnşallah barışırsınız.
Ama işte burada bir yanlışlık var. Çünkü daha önce de zaten okuyucuydu.
Çıkıyordun değil mi bir yerlerde?
Evet.
Öyle değil mi?
Evet hocam.
Okuyucuydunuz.
Evet.
Gece düğünlere gidiyordunuz falanlarda, gazinolarda falan bulunduğunuz yerde.
Gazinolarda, ha? Evet.
Rize mi?
Rize'de, evet, Rize'de.
Rize'de gidiyordunuz.
Evet.
Sizi öyle tanıdılar.
Evet.
Şimdi ne değişti?
Vallahi hocam ben de anlamış değilim.
Bence o elektrik bitti. Bir yerden bir şey tutturmak gerekiyordu. Onu o şekilde tutturuyorlar gibi geliyor bana.
Ama hocam eşimden yana bir sıkıntım yoktu.
Tamam.
Peki Bülent Hanım, sözünüzü balla kestim ama. Yani bu konular o kadar ince konular, aileler işin içinde. Bence daha fazla onları da üzmeyelim. Şimdi onlar da izliyorlar, burada değiller. Belki bir şeyler söylemek isterler.
Zaten bizi enterese etmez.
Evet.
Zaten bizi enterese etmez.
Estağfurullah ama üzülüyorlar.
Ama genç çocuklar sevgilerinin arkalarına düşsünler.
Tabii. Evet, evet. İnşallah beraber olurlar yine.
Sevgi kolay yakalanmıyor. Aşk kolay yakalanmıyor.
Çok doğru.
Üstüne düşün ama olmuyorsa da olmuyordur.
Evet. Peki.
Çünkü sevgi iki tarafın karşılıklı emeğiyle gelişir. Tek taraflı çiçeğe su verir gibi vermekle olmaz. İki kişinin duyguları ile yeşerir.
Peki Bülent.
9.
<laughs> 9 dedi Armağan arkasından. 39 oldu galiba çünkü 3 tane 10 gelmişti. Çok güzel Adnan, 39 puan gayet yüksek. Şimdi sende fıkra da vardır. Birazcık neşelenelim artık değil mi?
Tamam.
Hatta iki fıkrası var, ben karar veremedim bugün. İki fıkra anlatsın mı Adnan?
Tabii.
Anlatsın tabii ki.
Şimdi Temel, Amerika'dan Temel'in bir misafiri gelmiş arkadaşı. İsmi de Hans'mış. Bunu İstanbul'da gezdiriyormuş. Götürmüş bunu Galata Köprüsü'ne. Bak demiş Hans, burası işte Galata Köprüsü İstanbul'un. Demiş ki wow Temel demiş, güzel köprü demiş. Bunu demiş kim yaptı demiş. Dedi ki bunu dedi bizim atalarımız yapmıştır dedi. Ne kadar zamanda yaptı? 7 ayda dedi yaptılar. Bu sefer Hans demiş ki bizim orada olsaydı bunu 3 ayda yaparlardı demiş. Bu sefer Temel bozulmuş tabii, bir şey dememiş. Bu sefer Temel Galata Kulesi'ne götürmüş bunu. Demiş ki Temel demiş bunu demiş kim yaptı? Bunu da dedi atalarımız yaptı. Ne kadar zamanda? Dedi ki bunu da dedi 4 ayda yaptılar. Bizim orada olsaydı dedi 1 ayda yapardılar dedi bunu. Temel yine bozulmuş ama sesini çıkarmamış yine. Misafir ya. En son bu İstanbul Boğaz Köprüsü'nün altından geçiyorlarmış. Temel'e demiş ki Temel demiş bu ne kadar güzel köprü. Bunu ne kadar zamanda yaptınız demiş. Temel de elini atmış arkasına. Vallahi dün buradaydım böyle bir köprü yoktu. Herhalde bugün yaptılar. Diğerini anlatayım.
Bir tane daha var şimdi.
Şimdi Temel kahvede oturmuş kara kara düşünüyormuş. Dursun gelmiş. Demiş ki Temel nedir derdin, niye böyle düşünüyorsun? Demiş ki hiç sorma ya, bir iş başvurusunda bulundum. Adam benden 6 tane vesikalık fotoğraf istedi demiş. E demiş ne var bunda demiş ya. Ben sana demiş çekerim demiş 6 tane fotoğraf. Ciddi mi diyorsun? Evet. Tabii almış Temel'i götürmüş tarlaya. Tarlada toprağı kazmış. Temeli yarıya kadar gömmüş. Vesikalık çekecek ya. Boydan şeyden belden yukarıya. Demiş ki Temel sen burada dur. Ben eve gideyim fotoğraf makinesi alıp hemen geliyorum demiş. Temel tabii Dursun gitmiş. Temel hemen o kuyudan çıkmış. 6 tane daha kuyu kazmış kendine ki 6 tane resim çektirecek ya. 6 tane daha kuyu kazmış. Bu sefer Dursun gelmiş demiş ki Temel demiş niye demiş 6 tane kuyu kazdın demiş. E demiş 6 tane resim çektireceğim demiş tabii. Dursun da demiş ki ulan ne gerek var dedi ben zaten 6 tane fotoğraf makinesi götürdüm demiş. Sağ ol.
Süper.
Bu Karadeniz'de Temel çok mudur hakikaten?
Çok çok meşhurdur.
Temel, hayır. Temel isminde yani öyle mi?
Çok kişi vardır evet. Tabii.
Bizim
Dursun.
Dursun da.
akrabamız var hemen mesela Temel diye.
Ama herhalde yeni nesil çocuklarına Temel ismini koymuyordur değil mi?
Yo var. Yine var.
Yılmaz, Mehmet, Mehmet Ali, Mehmet Yılmaz.
Armağan Bey.
Orhan Bey mikrofona. Evet lütfen. Teşekkürler.
Yani Temel ismi de konur da en çok Yılmaz, mesela Mehmet, Mehmet Ali. Bu isimler çok sevilir.
Ama hani çok Temel fıkrası var ya Orhan abi.
Çok.
Hani doğal olarak yeni nesil artık Temel ismini koymuyordur diye düşündüm ama koyuyorlarmış.
Temel simge oldu.
Koyuyor.
Bu Karadenizli mukallittir. Kolay kolay morali bozulmaz. Çok gırgır şamantadır. Ondan dolayı böyledir. Yani her sözünde bir espri bulabilirsin.
Yazık o hakikaten ismi Temel olan çocuklara okulda eziyet ediyorlardır yahu.
Yok onlar alışmıştırlar.
<laughs>
Karadeniz'de temel çok.
Peki, çok teşekkür ediyoruz fıkralar için de.
Ben teşekkür ediyorum.
Tüm Karadeniz'e tabii ki sevgilerimizi gönderiyoruz.
Buradan özellikle Rize'ye, Karadeniz'e, tüm Türkiye'ye, Aydın'a, İzmir'e, Antalya'ya, yavru vatan Kıbrıs'a, beni destekleyen herkesten Allah razı olsun. Geçen hafta birinci oldum. Çok teşekkür ediyorum size. Efendim beni desteklemeye devam edin. Gene birinci yapın beni. Bunu istiyorum sizden. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyen iş adamlarına da çok teşekkür ediyorum. İsimleri şu anda aklımda tam olarak kalmadı. Ve Rize Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Desteklerinden, katkılarından dolayı. Sizleri çok seviyorum. Beni buralara birinciliğe taşıdığınız için Allah razı olsun sizden. Çok sağ olun.
101 Adnan'ın aday numarası.
101.
Eğer destekliyorsanız cep telefonlarınızı 101 yazıp 3004'e gönderiyorsunuz. Sevgili izleyiciler, saat şu anda 23 civarında. Sadece bir saat sonra 19 Mayıs'a gireceğiz. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı bir kez daha gururla kutlayacağız. Şimdiden kutluyorum Gençlik ve Spor Bayramımızı ve sözü Orhan Bey'e bırakmak istiyorum. Onun da muhakkak söyleyeceği şeyler var bu konuyla ilgili.
Evet, özellikle bu konuda biz laik, demokrat ve sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyetimizi ilk adımlarını kuruluş olarak yarın yapmış oluyoruz. Ve muhteşem insan Atatürk'ümüzle ve silah arkadaşlarıyla. Onun için bu bayram, 19 Mayıs bayramı bizler için son derece büyük bir önem taşıyor. Ve bu arada ben de Samsunlu, Samsun doğumlu olan, Samsunlu olan bir vatandaşımız olarak, vatandaşlarımız olarak, bir Samsunlu olarak ülkemin en güzel köşelerinden biri olan bu toprağın insanı olarak bununla ayrı bir gurur duyuyorum tabii ki. Ve 19 Mayıs Spor Bayramı'nın spor bayramı olması dolayısıyla Samsun insanına, Samsun gençliğine büyük bir etkinliği vardır. Hepimiz mutlaka body çalışmışızdır, spor yapmışızdır vesaire. Sporla ilgili çok şeyler yapmışızdır ekseriyetle. Bu ayrı bir etkinliktir. Bizi 19 Mayıs bu konuda etkilemiştir çok. Bu arada şunu gözüme yerleştirerek çok önemli bazı sözler söylemek istiyorum. Atamızın söylediği bazı sözleri söylemek istiyorum.
Ve sanatla da ilgili ve pek söylenmeyen sözler ama bilen biliyor tabii. Medeni olmayan insanlar medeni olanların ayakları altında kalmaya mahkumdurlar. Medeniyet öyle bir ışıktır ki ona kayıtsız olanları yakar, mahveder ve yine medeni olmayan milletler medeni olanların ayakları altında kalmaya mahkumdur. Sanatkar toplumda uzun mücadele ve gayretlerden sonra alnında ışığı ilk hisseden insandır. Sanatçı esaslı kültür sahibi olmalı ve tarihi iyi bilmelidir. Bir milletin yenileşmesinde ölçü, musikide değişikliği alabilmesi, kavrayabilmesidir. İnce duyguları, düşünceleri anlatan yüksek deyişleri, söyleyişleri toplamak, onları bir gün önce genel son musiki kurallarına göre işlemek gerekir. Ancak bu sayede Türk milli musikisi yükselebilir, evrensel musikide yerini alabilir. Hiçbir millet aynen diğer bir milletin taklitçisi olmamalıdır. Çünkü bir millet ne taklit ettiği milletin aynı olabilir, ne de kendi milliyetçiliği içinde kalabilir. Biz cahil dediğimiz zaman mektepte okumamış olanları kastetmiyoruz. Kastettiğimiz ilim, hakikati bilmektir. Yoksa okumuş olanlardan en büyük cahiller çıktığı gibi hiç okumak bilmeyenlerden de hakikati gören alimler çıkabilir. Ve devam ediyor birkaç tane daha bu harika mesajlar, nesiller boyu kalacak olan bu harika mesajlar o kadar güzel ki. Büyük dinimiz çalışmayanın insanlıkla hiç ilgisi olmadığını bildiriyor, diyor Atatürk'ümüz. Bu memleket dünyanın beklemediği, asla umut etmediği ayrıcalıklı bir varoluşa sahne oldu. Bu sahne en az 7000 senelik bir Türk beşiğidir. Beşik doğanın rüzgarıyla sallandı, beşiğin içindeki çocuk doğanın yağmurlarıyla yıkandı, o çocuk doğanın şimşeklerinden, yıldırımlarından, kasırgalarından evvela korkar gibi oldu, sonra onlara alıştı, onların oğlu oldu. Bir gün o doğa çocuğu doğa oldu. Şimşek, yıldırım, güneş oldu. Türk oldu. Türk budur, yıldırımdır, kasırgadır, dünyayı aydınlatan güneştir.
Ve o kadar çok var ki son olarak şunu da söylemek istiyorum atamızın mesajlarından. Birlik ve beraberlik ölümden başka her şeyi yener. Bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez. Milli sınırlar içinde bulunan yurt parçaları bir bütündür, birbirinden ayrılamaz, diyor Atatürk'ümüz. Ve tabii ki bu muhteşem insanı ve arkadaşlarını ve tüm atalarımızı büyük bir saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Onlara her zaman şükranlarımız var. Allah gani gani rahmet eylesin, nur içinde yatsınlar.
İnşallah. Ulu Önderimizi saygıyla, sevgiyle, rahmetle anıyoruz ve 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınızı bir kez daha coşkuyla kutluyoruz. İnşallah ebediyete kadar bu bayrak sallansın bu ülkemizin üzerinde. Özgürce yaşayalım. Bu bayramları da kutlayalım sonuna kadar inşallah. Gençlik Bayramı gençlerle devam edelim. Bakalım sıradaki genç müzik yolcumuz kimmiş?
Osmantan sırada Gökhan var. 107 aday numarasıyla geliyor. Beste Nil Burak, şiir Cem Karaca. Ben suyumu kazandım da içtim. Ekmeğimi böldüm de yedim. Alkışı duydum, ihaneti gördüm.